Merhabalar, ben size bugün göz etrafı ve göz kapağı ile ilgili gençleştirme, canlandırma tedavileriyle ilgili bilgi vereceğim. Günlük hayatın içinde ve yaşın ilerlemesiyle birlikte göz kapaklarımızda düşme, göz kapaklarımızın derilerinde sarkma, incelme, kırışma gibi birçok konu meydana gelmekte. Bu da erkek olsun, bayan olsun kişinin kendini mutlu hissetmesine engel olmaktadır. Yorgun, üzüntülü bir ifadeye neden olmakta. Bu durumu düzeltmek için birçok yöntem bulunmakta. Tabii biz işte özellikle hanımlar makyaj yaparken bunu kapatmaya çalışıyor ama birçok zaman makyaj da buna yetmemekte. Göz etrafı gençleştirmesi ile ilgili özellikle üst göz kapağı derilerinin sarkması, kırışması ve dış kenarlardan aşağı düşmesiyle ilgili ameliyatlı ve ameliyatsız yöntemler var. Ameliyatlı yöntemleri de yapabilmekteyiz. Fakat son zamanlarda ameliyata karşı biraz daha uzak durulmakta. Çünkü sosyal hayattan geri kalması veya ameliyatın adının getirmiş olduğu o soğukluk hissi nedeniyle ameliyat da yapılmakla beraber ameliyat biraz daha geri planda kalmaya başlamakta son yıllarda. Bununla ilgili yeni bir teknoloji gelişti. Bu teknoloji plazma enerjisi. Bu plazma enerjisi ile ilgili de patent alan orijinal patentli plexr Plus diye İtalyan kaynaklı bir teknoloji ve cihaz Türkiye'ye geldi. Bu yaklaşık 2015-2016 yıllarında İngiltere'de estetik ödülü olan bir cihaz ve uygulaması güvenli, standartlara uygun ve sonuçları itibarıyla da komplikasyon oranı çok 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 düşük olan bir teknoloji ve cihaz. Biz bu teknolojiyle üst göz kapağı derisindeki fazlalıkları hem ortadan kaldırıyoruz hem de derinin kendisindeki o kırışıklığı giderip yepyeni bir bebeksi bir deri oluşmasına neden oluyoruz. Bununla ilgili yaptığımız uygulamalarda üst göz kapağı derisini ilk seansını uyguluyoruz. Bir 3 ay sonrasında ya da 4 ay sonrasında iyileşme durumuna göre ikinci bir seansta uygulamaktayız. Bununla birlikte yine bu teknolojiyle sadece üst göz kapağı derisini yok etmekle kalmayıp işte kaz ayaklarının açılması, kırışıklıklarının giderilmesi, alt göz kapağında bulunan yoğun zamanla oluşmuş o kırışıklıklarının giderilip düz bir deri elde edilmesinde de faydalı olmakta. Özellikle alt, üst ve kaz ayakları ile ilgili bir çalışma sonucunda kişinin kendisinde göz etrafının daha genç göründüğünü, ifadesinin daha olumlu olduğunu, dışarıdan bakınca veya sosyal hayatın içinde daha enerjik durduğunu görüyoruz. Bunun dışında üst göz kapağının yanında kaşın üstüne uygulayabilmekteyiz. Kaş arasındaki kırışıklıklara uygulanmakta. Aynı zamanda gözün dış tarafına da uygulama yaparak hafif dış tarafı yukarı doğru çekerek son zamanlarda çok trend ve moda olan badem göz, bella eyes dediğimiz bir ifade elde edebilmekteyiz. İşlem sonrası fondötenle kapatıp 7-8 günde kabukların dökülme dönemi olmakta. Ondan sonra fondöten ya da makyajla kapatabilmekteyiz. Bu sayede birçok risk olmamakta, işte ameliyat izi olmamakta, ameliyathaneye girmiyorsunuz, anestetik madde almıyorsunuz. Onun dışında ameliyat sonrası göz kapaklarının kapanmama gibi öyle bir durum olmuyor. En önemlisi gözün kendisine en ufak bir zararı yok. Sadece derinin üstünde etkili, çevre dokulara herhangi bir enerji gitmemekte. Bütün bunlar o işlemi daha güvenilir kılmakta, ameliyathane gerekmemekte ve genel anlamda bir iyilik hali elde edebilmekteyiz. Bütün bu tedavileri bitirdiğimiz zaman siz de ve biz de şunu hissetmek istiyoruz. Daha iyiye, daha güzele hep birlikte.